İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, Gecenin Ucunda dizisinin güzeller güzel Neslihan Atagül'den, yakışıklı oyuncusu Kadir Doğulu'dan güzel görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için bir araya toplayarak yayınlıyorum ve yayınlamada devam edeceğim. Arkadaşlar, Neslihan Atagül iki bin yirmi üçün Yılbaşı partisinden güzel görüntüleri paylaştılar. Ben de bu paylaşımları sizler için bölüşüyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.